Bu hikayeyi Instagram hesabımdan bir takipçim gönderdi bana. Gerçekten Gönül Dağı'nda geçen Rıfat ile Meryem'in aşkı mı bilmem ama hüzünlü bir hikayesi olduğu belli. Gelin beraber dinleyelim hikayeyi. Hem de kelimesi kelimesine takipçimin yazdığı gibi dinleyelim. Kişisel haklarını ihlal etmemek için takipçimin ismini değiştirerek veriyorum. Ben Hülya. Bir Bozkır kasabasında yaşıyorum. Gönül Dağı dizisiyle ilgili birkaç tane video hazırlamışsınız. İzledim ve çok beğendim. Diziyi her izlediğimde, her bölümünde gözyaşlarıma hakim olamıyorum. Sizin de söylediğiniz gibi bize saflığı, temizliği aşılıyor, sanki eski zamanlara geri götürüyor. Bizim buralarda bir hikaye var. Ben dedemden dinledim. Ne zaman yaşanmış bilmiyorum ama anlatmak istiyorum. Ben çok önceden dinlemiştim bu hikayeyi. Ancak Gönül Dağı dizisi çıkınca, bir de Rıfat ile Meryem karakteri dizideki yerlerini almaya başlayınca acaba bu hikaye, yani dedemden dinlediğim hikaye Rıfat ile Meryem'in hikayesi mi diye merak etmedim değil. Ben bu hikayeyi size anlatayım, kararı siz verin. Zamanında bizim ilçenin merkezindeki kahveyi İbrahim diye bir genç çalıştırıyormuş. Atadan dededen kahvecilermiş bu aile. İbrahim'in babası savaşlardan birine gidip geride dönmeyince her şey İbrahim'e kalmış. Tabi o küçük yaşında kahveyi de çalıştırmaya başlamış. İbrahim'in bir de annesi varmış. Dedemin anlattığı kadarıyla nursuz, bereketsiz bir kadınmış. Hatta kimilerine göre de büyü işleriyle de uğraşıyormuş. Yani çevrede korkulan ve selam dahi verilmemeye imtina edilen biriymiş. Ama İbrahim annesinin tam aksine hoş sohbet, muhabbet ehli bir karaktere sahipmiş. İlçede onu sevmeyen, onun hakkında kötü söz söyleyen birisi bulunmazmış. Dedemin deyimiyle İbrahim aynı babasına çekmiş. Tabi zaman durduğu yerde durmaz bir şey. İbrahim yaşını başına alınca annesi ona kız aramaya çıkmış. Çıkmış çıkmasına ama çaldığı tüm kapılar kadının yüzüne kapanıyormuş. Ama kız ailelerinin bu isteksizliği İbrahim'den değil de direkt annesi yüzündenmiş. Tüm ilçe halkı sözleşmiş gibi o kadına gelin olması için kızlarını vermek istemiyorlarmış. Bu durumlar ise İbrahim'in umurunda bile değilmiş. Nedendir bilinmez, yaşı 20'yi geçmesine rağmen ağzından evlilik lafını duyan, eden hiç olmamış.
Ama gönül ya, bir insanın ne zaman ve kime aşık olacağını kaderden daha iyi kim bilebilir? İbrahim bir gün alışveriş yapmak için gittiği merkezden dönerken güzel bir ses ilişmiş kulağına. Kendine hakim olamayarak sesin geldiği yöne doğru gitmeye başlamış. Adeta yürüyen kendi değil, götüren ayakları değil de birisi urganla bağlamış da onu o yöne doğru sürüklüyormuş. Sesin geldiği yere varınca onu görmüş işte. Güneş gibi parlayan o yüzü görmüş. Dikkatini çekmeden, en ufak bir ses çıkarmadan beklemiş orada dakikalarca. İbrahim'in o güne kadar görmeyen gözleri görür, duymayan kulakları duyar olmuş o anda. Kızın ismi Fadime'ymiş. Fadime oradaki işini bitirdikten sonra gitmek için yolu tutmuş. Gittiği istikamet İbrahim'in olduğu yere doğruymuş. Tabi İbrahim'i bir telaş salmış. Eğer kız yani Fadime onu görürse ya çığlık atarsa veya avazı çıktığı kadar bağırırsa ne yaparım diye düşünmeye başlamış. Düşünürken de İbrahim'i oraya sürükleyen urgan onun oradan hareket etmesine müsaade etmiyormuş sanki. Çakılıp kalmış olduğu yerde. Fadime üstüne üstüne gelmesine rağmen İbrahim heyecandan mıdır bilinmez olduğu yerde donup kalmış. Ama Fadime İbrahim'in yanından geçmesine rağmen dönüp bakmamış bile. Sessiz sessiz biraz daha takip etmiş İbrahim Fadime'yi. Çalılık bir araziye gelince takılıp kalmış Fadime. Bu sefer yardım çığlıkları atmaya başlamış. Aslında İbrahim hemen onun arkasında duruyormuş ama Fadime onu görmüyormuş. Gerçekten de Fadime görmüyormuş. Sadece İbrahim'i değil, dünyaya bakan pencereleri kapalıymış. Onun için tek gerçeklik karanlıkmış yani. İbrahim Fadime'yi kurtarmış çalılıktan ama o andan sonra İbrahim'in de Fadime dışında kalan tüm dünyaya gönül gözü kör olmuş. Sevdalanmış bir kere işte. Annesine yalvarmış, yakarmış. Günlerce dil dökmüş ama annesi kabul etmemiş Fadime'yi. İstememiş İbrahim'in onunla evlenmesini. Tabi bu süreçte İbrahim ile Fadime daha bir bağlanmış birbirlerine. Ama yapacak çok bir şey de kalmamış onlar için. İbrahim'in annesi Fadime'yi kabul etmiyor. Fadime'nin ailesi de İbrahim'in annesi yüzünden kızlarını İbrahim'e vermek istemiyorlarmış. İbrahim ile Fadime için tek çare terki diyar etmekmiş. Yani bilmedikleri bir memlekete gidip yerleşmekmiş.
Ama bu sefer de kader çıkmış önlerine. Kader mani olmuş mutluluklarına. Kaçmak için buluşma yeri olarak belirledikleri yere İbrahim gelmiş. Beklemiş, beklemiş. Belki saatlerce, belki de günlerce beklemiş ama Fadime gelmemiş. Bari bir haber gönderir diye ümit etmiş ama ne haberden bir ses ne de Fadime'den bir soluk yokmuş. Dönmüş gerisin geri ilçeye. Bu sefer kararlıymış. Fadime'nin evine gidecek ve usulüyle isteyecekmiş sevdiğini ailesinden. Ama İbrahim Fadime'nin evine yaklaştığında evden feryat figan sesleri yükseliyormuş. Yaklaşmış eve doğru. Dış kapıdan bahçeye doğru bakmış. Bahçede bir tabut ve tabutun üstünde de bir yazma varmış. Fadime'nin annesi ise tabutun başında feryat figan ağlıyormuş. Yani kader mani olmuş. Fadime İbrahim'ine kavuşmak için, İbrahim'i ile kaçmak için çıktığı yolda ölmüş. Aslında niyeti İbrahim'e varmakmış ama işte geçtiği yerdeki nehir almış Fadime'nin canını. Nehire düşüp boğulmuş. Dünyaya kapalı olan gözleri tamamen kapanmış fani aleme. İbrahim ise o günden sonra Fadime'nin cesetinin bulunduğu yerde yaşamaya başlamış. Tüm dünya ile bağlantısını koparmış. Onun için sadece nehrin sesi ve Fadime'nin hayali varmış. Sonra da İbrahim için ortadan kaybolmuş diyorlar. Dedeme göre daha fazla aşk acısına dayanamayıp o da nehre atlayıp boğulmuştu. Ama cesedi hiçbir zaman bulunamamış. İşte bana gelen mesaj kelimesi kelimesine buydu. Metinin üzerinde hiç oynama yapmadım. O bana nasıl anlatmak istediyse ben de aynı şekilde size anlattım. Demek ki bir nehir büyük bir aşka mezar olmuştu. Peki aşkın gerçek tanımı neydi? Vuslat duygusu mu aşktı? Yoksa imkansız olana mı aşk demek lazımdı? Ya da aşkı beynimiz mi, kalbimiz mi yaşıyordu? Bu sorular burada kalsın. Belki gün gelip cevabını bulur. Her zamanki gibi vesselam.